Züppe.
Cadalos.
Ya nene ben bu yalışıkla hayatta evlenmem.
Eğer evlenirseniz yüz dönüm zeytinliğin tapusu.
Bu dünyada tek kadın bu kalsın. Ben yine de evlenmem.
Konuşma lan. yüz elli dönüm üzüm bağlarının tapusu.
Cadı madı idare ederiz ya herhalde.
Ya bu tipsiz de hayatta olmaz.
Deniz kenarındaki kırk milyonluk arsanın tapusu. Söyleyin bakalım.
Bana bak. Aynı odada kalmak yok. El ele tutuşmak bile yok.
Kızım ben seninle aynı havayı solumam be.
E bunlar hala depişip duruyor.
Tepişecekler, tepişecekler. Tepişe tepişe sevecekler birbirlerini. Yakıverdik fitillerini. Patlatıvereceğiz gari.